Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte sar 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 makarayı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Kaplan geliyor, aslan geliyor tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Köpek geliyor, kedi geliyor tıp. Kolları bağla şıp. Hadi hızlanalım. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Arı geliyor, sinek geliyor tıp. Kolları bağla şıp. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.